Evet, güzel olmuş. Şimdi doğru Mazhar'a gidip metinleri alıyorsunuz. Oradan da defileye gidiyorsunuz arkadaşlar.
Ya ama Önder Bey yapmayın ya.
Önder Bey bu kıllarla mı gideceğiz defileye?
Aa, evet, yolda giderken bir ağdacıya uğrayın. Orada ağda yaptırın. Ondan sonra cillop gibi olursunuz.
Bir bu eksikti.
Eyvahlar olsun ya. Ne olacağız ya? Yürüyün ya.
Hadi bakalım çocuklar, kolay gelsin.
Ya,
Görüşürüz.
Görüşürüz Önder Bey.
Görüşürüz.
Yürü be.
Ya durun, yürüyün be.
Ruhsar! Merhaba canım. İşte ben geldim.
Hoş geldin benim aslan gözüm ablacığım.
Ah canım benim. Hoş bulduk güzelim. Ne o kız, beni çok mu özledin?
Hem de acayip özledim gözüm abla. Sen geldiğine göre ben de artık öbür tarafa gidebilirim değil mi?
Ay dur kız, acelenle dur. 2 dakika oturayım. Ay nefes nefeseyim baksana. Çok yoruldum. Ay.
Tamam, sakinleştiniz değil mi kızlar?
Ay, ay kardeş sen de çok çirkinmişsin canım. Yani 100 tane gözüm olsa bir tanesiyle sana bakmazdım.
Vallahi senin o gözlerini bir oyarım. Bir daha dünyaya bakamazsın. Hindi suratlı karı.
Ay sana hindi suratlı karı diyor Muhtenur abla.
Sen sesini kes. Yer cücesi.
Oyarım seni vallahi.
Yapmayın Tamam hanımefendi yapmayın ne olur. Hanımefendi ne olur. Teyze, teyze sakin ol teyze.
Tamam konuşmayın. Ne vuruyorsun be?
Hay Allah'ım, ben bu üçünü Ruhsar gelse nasıl izah ederim çok merak ediyorum. Geldim. Geldim. Her kimsen iyi ki geldin.
Ağzımı yırtamazsın. Kendine gel.
Merhaba yakışıklı, ne haber?
Yerim seni delikanlı. <laughs> Ay, yavrum benim ayol.
Sen kimsin ayol?
Sen ne yapıyorsun arkadaşıma?
Türk çekilme. Yapma diyorum sana yelloz karı.
Hop hop hop. Bana bakın. Hepinizi bir yerden tanıyorum ama nereden? Kimsiniz lan siz?
Ben Aydan. Ben Müfiye.
Ben Muhtenur.
Ben de Melo.
Ben Cemile.
Ben Bahiye.
Ben geldim.
Yuh. Yellozlar.
Aa, bunlar da kim be?
Ruhsar hoş geldin ruhum. Bak bunların hepsini sana izah edebilirim. Ama belki de edemem.
Bunların hiçbiri bana yabancı gibi gelmiyor. Hatta sanki hepsi tanıdıkmış gibi.
Hakikaten ya, bana da öyle geldi.
Dur bakalım şimdi anlarız.
Çanta yersin kafana.
Ne yapıyorsun?
Vay vay vay. Şunlara bak. Ulan şu üçkağıtçılara bak be. Ama ben şimdi onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Ruhsar, ruhum, ne yapacaksın onlara?
Çok güzel bir şey aşkım.
Ruhsar, nereye gönderdin onları bu kılıkla?
Layık oldukları yerlere hayatım.
Nasıl layık oldukları? Aa! Aman Ay bir sürü kadın olur böyle hani erkekler bakar. Aa, aa.
Ay vallahi bu işte hallettik ya. Oh!
<laughs> Hani artık bunu kutlayabiliriz değil mi?
Nasıl kutlayacağız?
Nasıl mı kutlayacağız? Şöyle kutlayacağız. Ben sana anlatacağım. Seni layık olduğun yere götüreceğim. İçeriye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El